Güneş ülkesinden gelen yiğitler, benzeri olmayan bir dünya kursun. Cellat, ayrılığın boynunu vursun. Usul usul intizarı çürüten bu hercai diken, bu çılgın arzu, sürüklüyor imkansız muştuların eşiğine gönül vadilerini. Bir ağaçtan düşen yapraklar gibi düşüyorum tanyerine. Ya topla yaralı kırlangıçları, ya da bu vefasız şarkıyı bitir. Özgürlüğe giden tutsaklar gibi, siyah gözlerine beni de götür. Siyah gözlerine beni de götür.